Yukarıda anlatalım, manzaralı bir şekilde kayıt altına alalım hocam.
Aa,
Manzarada anlatacak zaten abi.
Diğer arkadaşlarla beraber daha iyi olur.
Yorma kendini.
Bu mesela Eyyubi dönemi 1408 yapılı minare bu.
Bir daha Kaymakam Bey'in yanına geçecek miyiz?
Çift yollu minare. İnenle çıkan birbirini görmüyor. 1408 yılında yapılmış.
Oo, şöyle bir yapı.
Çok güzel bir minare. Evet. Zaten içten salmalı.
Sarmal ha.
İnenle çıkan birbirini görmüyor. Sadece üst noktada, üst taşta birleşebiliyor insan. Onun dışında hiçbir şekilde karşılaşmıyorlar. İki farklı yolu var. Şehadet parmağını simgeliyor. Üç boğumludur. Orta kuşakta Rahman suresi var. Şeyin boğumda. Onun dışında Arapçanın kufi süsleme yazısı dediğimiz yazı var. Kufi yazısı.
Hı hı.
Orada Allah'ın 90 orada Aşret-i Mübeşşere, cennetle müjdelenen 10 sahabenin ismi yazılıyor. Onun dışında 4 tane Muhammed Mim harfi ortada, etrafında H'ler şeklinde dönüyor.
Aa.
4 tane Muhammed yazısı var. Ayrıyeten caminin giriş kapısının üzerinde kitabesinde Allah'ın 99 ismi var. Esma-ül Hüsna.
maşallah.
Kayaya oyulmuş ve caminin kitabesi yer alıyor. Biz şu anda caminin asıl noktası burası.
Teleferik kullanılıyor mu abi?
1910'lu yıllarda cami, 1910'lu yıllarda bir tane gezgin tarihçi tarafından fotoğrafları çekilmiş. Buraları komple hepsi pencereler şeklinde. Burası duruyor. Asıl cami burası. Bu görünen cami ise Cumhuriyet döneminde yapılmış cami.
Aa.
Halk tarafından yapılmış cami.
Evet.
Mihrabı burasıdır caminin.
Bura.
Bu taraf tabii mihrab burası.
Hı hı.
Burası caminin avlusu. Asıl cami burası. Havuzu.
Ha, çatı bak zaten şöyle devam ediyormuş.
Yağmur buralara düşüyor. Evet.
Evet, cami bu şekilde devam ediyor oraya kadar. Üstü bu kısım açıktır. Bu tarafa kadar camidir.
Çadır.
Şadırvan şeklinde ve girişi öbür taraftadır. Yani bu var olan cami Cumhuriyet döneminde yapılmıştır.
Cumhuriyet'ten önceki fotoğraflarda böyle değil yani.
Yok.
Teleferik kullanılıyor mu abi?
O yukarıda restorasyon çalışmaları yapıldı.
Hı hı.
Oraya malzeme taşımak için evet.
Malzeme taşımak için. Yukarılarda kalacak o zaman su altında. Yok. Yukarılar kurtarıyor.
Şuraya kadar. Şuraya kadar geliyor.
Yukarılar kurtarıyor. Oranın artık yani şurada şey manastır falan yok mu yukarıda?
Var, çok şey var. Yukarıda çıkıp bakacağız onlara.
Değil mi? Çıktım ben, çıktım yukarıya. Ben ikinci gelişim ya.
Bu bizim gezgin hocamız. Biz ilk defa geliyoruz abi. Cahiliz, kusura bakma.
Anlatacağım size oraları Bir arkeolog ağzıyla dinlersiniz artık.
İyi olur abi vallahi. Vallahi feci güzel.
Ağzına sağlık.